Az kaldı. Allah belanı vermesin. Oy, iki tane birden. Dört kişi. Yapma.
Vural abi. Vural abi.
Oğlum korktum lan.
Bir
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Vural abi nasılsın abi?
Allah cezanı vermesin.
Abi ben Yusuf abi.
Arabik.
Korktum lan.
Evet abi Yusuf ben.
Gençler, bütün Türkler gelsin. Bütün Türkler Poçinki'ye gelsin.
O Vural abi diye bağıran kimdi?
Oo kara!
<laughs> Abi ne bağırıyor? Herkes...
Ha, YouTuber mı?
Yo, izlesene Tubur.
Kara!
Abi niye de değişik değişik?
Kara! Kara Poçinki'ye gel.
Çocuktan var da. <clears throat>
Niye değişik değişik bağırıyorsunuz?
Gel arkadaşlar.
Pochinki, Pochinki.
Hadi herkes Poçinki Poçinki yallah yallah Poçinki.
Takip edin lan.
Gel Geliyorum tamam.
Abi.
<laughs> Ulan çok alem milletiz yemin ederim. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yeni bir gün, yeni bir P U B G Mobile videosu diyerek yine sevdiğimiz bir bölge olan Pochinki'ye doğru atlıyoruz. Ee, fakat bu sefer Arabic Party yok, Turkish Party var. Büyük ihtimalle burada Türklerin savaşı dönecek veya bakalım dostluk da yaşanabilir de bilmiyorum. An itibariyle sağ tarafıma iki tane adam girdi. Duyuyorum onları, bir dakika. Dur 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 dur, R P G'miz var bu arada. Çok tatlı oldu bu, bir gitti. Bir gitti, iki tane, bir tane daha var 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 var. Dur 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 dur, reload reload reload. Bir tane daha gitti, tamam. İki kişi dermiş bunlar kardeşlerim benim. Yusuf. Önümde bayağı bir fight var. Ön arka sağ sol her yerde adam var. Oy! Ya. Aa, oynuyoruz bu R P G artık söylemeyeceğim artık, geçen burada da var. Geçenki videodan çok söyledik, bu videoda fazla söylemeyeceğim, tamam. Artık bunlar klasikleşmiş hareketler oldu bizim için dostlar, değil mi? Bu arada adam geliyor yine. Önümde. Bir dakika. Lan. Tamam. Şöyle bir gaming yapacağım. Olmadı. Lan. Öldürseydin. Geliyorum. Bir dakika. Tamam kardeşim. Sakin ol. Bu Arabik. Sakin ol Arabik. Okey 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 okey. Ya çok heyecanlı başladı bu ne? Bütün uçakta herkes Poçinki Poçinki deyince demek. Oha. Herkes gel. Baba balkonda bak, görüyor musunuz? Bak, dostlar dostlar. Allah aşkına tipe bakın. Şimdi ben buna bir tane R P G atmaz mıyım? Dur. Allah aşkına dur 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 dur. Pembe çatıyı gördüm ama şuna bir R P G. Ulan çok yukarı tuttum çünkü şu adam bana eğim koyuyor, dengem. Dengemi bozdu topik. Arka tarafta bir tane sosisli var bu arada. Onu ben alaydım iyiydi ama neyse. yedi altmış ikimiz çok az olduğu için S on iki K'ya geçtik. Ön tarafta bayağı bir fight var. Sosisliyi vurdu bir tane gerçek adam. Bak o da mı sosisli ya? Dur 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 geliyorum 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 geliyorum. Lan. Ay her yerde adam var. Gel öyle. Tamam abi, seviyorum bu silah.
Kardeşim <laughs> beni bir öldürün de siz de rahatlayın ben de rahatlayayım ya, yemin ederim. Türkler arası iç savaş çıktı Pochinki'de. Bak bak çatıdan bana sık. İnşallah bomba M yetmiş dokuzun R P G'in falan yoktur. Ama ben seni çok tatlı bir şekilde öldürebilirim biliyor musun? Bir saniye ver bana. Dur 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 dur. İzle izle. Geliyor. Ay canı bir değilse onun ben de Vural değilim bak yemin ederim. Eğer canı bir değilse ben de en adi sosisli olayım bak dostlar zaten siz de... Ay R P G atıyor, dur dur dur, çok tehlikeli çok tehlikeli. Odaya girer girmez yok eder bizi yemin ederim. Arka tarafta mı ses var? Yok. Lan bir dur bombacı mülayim. Bu pembeli. Pembe çatıdaki atıyor. Bak o da atıyor. Hepsi atıyor. Tamam. Madem bu iç savaşı siz istediniz. Savaşacağız artık. Ama orada bir tane daha var. Var var var. Dur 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 dur. Beni bir salın. Kankam şu barrel'ı bana ver tamam. Bu barrel benim çok işime yardımcı olacak. Ayrıca R P G mermileri vurdum da ben R P G'mi nereye bıraktım dost? Yayında olsak da bana fikir verseniz. Keşke, bunun canı çok az. Geliyorum. Dur dur. Tamam.
Allah kara Vural buradadır.
La Azerbaycanlı kardeşim seni.
Başladı.
Seni yerim ben. Sana can kurban can. Ben ne bileyim. Sana Vural buradadır diyor. Hey hey. Hey Azerbaycanlı kardeşim.
Tam başladı.
Azeri kardeşim. Azeri denmesini sevmiyoruz gerçi. Ananı. Lan oğlum. Ne arkadan sıkıyorsun? Ha, Arabik bu işte. Arkadan sıkar ne beklersin? Hey dostum vurmayacağım kardeşim.
Vural abi vurma vurma.
Vurmayacağım vurmayacağım. Gelsin gelsin. Ah gel. Oğlum. Vurmuyorum işte sonra ben böyle ölüyorum. Beni niye vuruyorsun? Dur. Arkada sosisli mi var? Sosisli mi Azeri mi bilmiyorum. Azerbaycanlı kardeşlerim vurmak istemiyorum ama onlar bana ateş et. İç savaş. Bu bir iç savaş bak. <laughs> O şekilde Türkler birbirine girdi. Azerbaycanlılar da Türk zaten ya. Türkler bir... <laughs> Ama ne yapalım dostlar? Kim... Herkes birbirini tanıyor ama kimse birbirini yaşatmak istemiyor. Böyle bir durum içerisindeyiz. Neyse benim de video çıkartmam lazım. Sağ altımda ayak sesi var. Geliyor çok yakın. Bu binaya girdi. Bunu da hiç sevmiyorum. En sevmediğim silah bu. R P G kalp ben. R P G hastayım. Hastasıyım R P G'nin bak yemin ederim. Sağ tarafta bayağı bir ayak sesi var. Şunu bir bitireyim, bunu çalacaklar yoksa sağımdaki adamın farkındayım ama bu sosisli galiba. Evet. Sanırım bu sosisli. İleride de bir fight var. Geldim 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 geldim. Dur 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 dur. Tamam tamam hepsi benim hepsi benim hepsi benim. Sosisli gel buraya gel gel gel. Tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel. Çok kilimiz oldu. Çok tatlı oldu. Dur dur dur. Bitin. Siz bir bitin. Halen adamlar olabilir buralarda. Arka taraftaki Arabik'in bana bomba atan Arabik'in R P G'si vardı, onu alacağım şimdi. Aha da işte iki tane gönlümün efendisini yan yana koymuşlar ya. Ben daha ne diyeyim. Süper oldu süper oldu müthiş oldu tamam. Dostlar bu arada siz bu videoyu izlerken biz büyük ihtimal üç yüz bin aboneye o geçmiş olacağız belki de, bilemiyorum tam olarak tahmin edemiyorum. Bir yandan tereddütlüyüm şu anda, her yerde adam var. Bu arada Önümde ayak sesi var ve adamın silahını gördüm. Mekanın açılımı Mustafa Kemal Atatürk mü acaba? Kardeşim benim. İbrahim selamlar. Adama bak. <laughs> Adama bak. <laughs> Öyle dedi lan. Ha ne diyordum ben? üç yüz bin aboneye özel videolarımızdaki kulübe pususu hariç bakın. Kulübe pususu hariç. Normal be uçak muhabbetlerimiz, işte o Antep'li Enes vakaları gibi şeylerin böyle hepsinin toplandığı müthiş bir funny moments, komik anlar videosu geliyor üç yüz bin abone özel. Ayrıca o video içerisinde de çok güzel bir çekiliş olacak dostlar. İmkanlar dahilinde şu anlık bu şekilde bir teşekkür edebiliyorum. Umarım hoşunuza gider yayınlanınca. Şöyle bir bot taklidi yapalım. Bir ayak sesi var yine. Bak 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 bak. Binaya girdi. İkinci katta. Şöyle bir sürpriz yapayım mı? Dur. Okey. Lan. Oğlum maymuna çevirdin beni ya. Yemin ederim maymuna döndüm ya. Bir oraya bir oraya. Şimdi dostlar, Pochinki'den on dört kille tertemiz bir şekilde çıktık. Bize bir helikopter lazım. Şu ileriki taraflarda sandık var Gatka'da, görüyor musunuz? Orada adam da bulabileceğimi, ayrıca helikopter de bulabileceğimi düşünüyorum. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Bir dakika. Ay çok tatlı spreydi de adamlar durmadı bile. Adam kaldırmışlar burada. Dostlar bu video için şöyle bir yirmi bin like gelirse çok mutlu olurum gerçekten. Atanlara şimdiden kocaman teşekkür ederiz. Atmayanların canları sağ olsun, tabii ki de kendi fikirleri diyoruz. Gidelim. Az kaldı. Allah belanı vermesin. Oy iki tane birden. Dört kişi. Yapma. Ah! Dur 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 dur. Şunu bir al. Ay kaç düşürdüm lan. Abi. Allah cezanı, bot musun lan? Bot bot. Yemin ederim kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda terledim. Hani ins- bir insan üç saniyede nasıl terler? O roketler üzerime <laughs> gelirken alnımdan boncuk boncuk su akıyor şu an. Bir de tam like istemiştim, onun üstüne geldi, iyi geldi bak. <laughs> Bu erkek. Abi çok fenaydı. Ulan Arabikler ne seviyorsunuz adam arkalamayı ya. Vallahi bıktım oğlum sizden. Şu tepede bir oğaz var, ona gidelim bari. Bu B R D M ile de <laughs> hayır gelmez. Kaç tane? Üç tane bile füze attılar buna. En son arkamı döndüğümde bir arabadan dört kişi bana bakıyordu. Arabadan bana doğru üç tane füze geliyordu. Az daha böyle tabutçularla bir göz göze geldim. Hani böyle bir bana baktılar, şöyle bir dın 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 yaptılar ki dedim yok babuş. Sen bunları al git dedim. Bunlar daha kalabalık, sizin daha çok işinize yarar dedim. Bu Oğuz'u alırsak Gatka'ya yetişiriz. Süper sandık. Aha. Ya. Geçirtmem ben bunu. Adam korkudan atladı lan. <laughs> Dur dur dur. Bir dakika.
Headshot iki body falan yedi ya. Çok az canı. Çok low o adam. Bir mermili kişi var. Gel öyle. Div div. Sene gide div div. Tam serious. Helikopter getirdi bana ya. Kurban olayım. Rakibin de böylesi lazım. Böyle düşünceli rakiplere can kurban. Yemin ederim bak. Daha hayatta sayısı çok güzel. Kilimiz çok güzel. Gidelim. Dostlar Gatka'daki şeyi çoktan emçüklemişler ve yok olmuşlar. Pochinki'ye bir tane süper sandık gelmiş. Oranın yoğun geçebileceğimi düşün... Oranın <laughs> yoğun geçebileceğini düşündüğüm için oraya gidiyorum. Hadi gidelim. Şimdi süper sandığa geldik ama ses seda yok. Bir tane fişek atmışlar. Gerçi buradan çıkacak herhangi bir şey bana lazım değil. Benim ağır silah kombinim bu da. Bu arada ağır silah da yapmak, yapmamı istediğiniz başka kombinler varsa dostlar lütfen yorumlarda belirtin. Ya sadece R P G oyna falan da diyebilirsiniz. Yani ağır silahla ilgili böyle silahlarla ilgili ne isteğiniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. İnanın ki bir sonraki ağır silah bölümünde haftada bir atıyorum ağır silah biliyorsunuz. Bu ikinci ağır silah videomuz. Onda onu denerim, tamam mı? yüzde yüz söz veriyorum, dikkate alacağım. Hatta seçtiğim yorumu da bir sonraki ağır silah videosunda ekrana koyacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Şu fişeği başlayalım bakalım. Biz varken fişek atmak ne demekmiş bunu görsünler. Bak bak tepenin tam ardına düştü dostlar. Fakat orada füze sesleri falan var. Helikopterime bir zarar gelmesini istemiyorum. Şöyle sakin bir noktaya bıraktım. Bak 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 birbirlerine füzeler atıyorlar. Helikopterlerini buraya bırakmışlar. Fazla... Onu R P G ile vurabilir miyim? Bir dakika. Lan o ne? R P G ne? Niye öyle gitti lan? Seken R P G mi olur arkadaş? Kompansatör mü takayım, ne yapayım? Ben şunu bitirmek istiyorum izniniz. Geldi. Bir dakika. Tamam, yatın bakayım aşağı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oğlum bu yaşayan sayısına ne oldu? Lan atom bombası mı attılar haritaya? Daha demin çok vardı. Neyse kalan herkesi vursak yine güzel bir sayı olacak. Seri bir şekilde bu helikopterle yola çıkacağım. Gel gelelim ki bu adamları bulmak çok büyük sorun ya. Vallahi bak. Çok büyük sorun hem de. Bu sesten nefret ediyorum. Oğlum helikopterim benden daha önemliydi ama geliyorum. Evlerden sıktılar galiba. Abi gel de bul bunları şimdi ya. O ev pembede mi acaba? Aa gördüm. Gördüm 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 gördüm. Bir dakika. Aa gidiyor la. Dur dur nereye? Gidemezsin. Bir gitti. Arkadaşına doğru gel. Gel öyle gel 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 gel. Tamam. Atman gerekiyordu kendini yere. Atmadın. Atladık. Şimdi bu helikopterimizi yaraladılar dostlar. İki rakip var. iki versus bir olacağımızı düşünüyorum. Bu helikopterle demek ki benim helikopterime gidiyorum. Onlara takas edeceğim. Yani hasarsız bir helikopterle yola çıkacağım. Gidelim.
Temiz helikopteri aldık, yola çıktık. Bakıyoruz şöyle siper sandık bölgelerine, evlerin olduğu noktalara. Elbet bulacağız. Hadi ağır silah modunda helikopterle gezip bu şekilde hani görüyorsun, hani o kadar uzun sürmüyor ama normal oyunda, klasik oyunda şu kadar alanda bu kadar kişi kaldığında kafayı yiyorum, lobi çekesim, hatta kendime bomba çekesim geliyor abi. Bak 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 gördüm gördüm. Bak bak sağ alta bakın. Ay! Güzel yoktur inşallah. D P yirmi sekiz, tamam bir dakika. Dur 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 geliyorum geliyorum geliyorum. Beklemediği pozisyondan şak <laughs> çıkacağız. <laughs> Bilenler bilir bu şak makarasını. Bilmeyenler bilmez. <laughs> Dur. İki makarayı aynı anda yaptım şu an. Dur dur dur. Şu anda kafa kafaya gelmiş olmamız gerekiyordu tahminlerime göre ama adam yok. Lan ne ara oraya gittin ya? Abi adam çok hızlı, baksana sağa sol atıyor sürekli ama ona da bir çare var. Ay aynı çare onda da varmış. Yemin ederim. Tamam gelmedi. Şöyle bu sefer çok iyi attığımı söyleyebilirim. Yat aşağı bakayım. Hadi bakayım. Çok güzel yedi bu arada. Kankisi nerede? <laughs> Sinirden gülüyorum şu anda. Yemin ederim sinirden gülüyorum. Demek ki o adam gitmemiş. O adam hala oradaymış. D P ile vurdu beni. Dostlar böyle salaklığım tutuyor bazen. Kusura bakmayın, affola. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkür ederim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Puh.